Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle pis yeni bir bölüm sizlerle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale haritamızı, ay, Clash Royale kupamızı bin yapıp şu kutuyu açacağız. İçinden de güzel mini pek, ay, Pekka'nın evine ait karakterin çıkmasını bekliyorum. Destem bu. Böyle bir desteğiyle oynayacağım. Şuradan versem beş bin verdim buna da bir tane yıldız. beş bin kaldı sanırsam. Ver abi. Aynen beş bin kalmış. Tamamdır abi, bu kadar. Girelim buna. Son savaş yani doksan bir görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir kupa, ay dokuz kupa kaldı sadece. Yani bir maçımız kaldı. Kazanmamız gerekiyor bu arada bunu. Abi üf. Dün açtım bu arada hesabı. Yani dünden buraya kadar bu gelmiş hesabım. Şöyle ikili başlayacağım. Sana böyle bir yardım edeceğim. Şimdi tamam, öyle bir şey kullandı. Sana böyle bir şey. Adamım yok. Sana dışarıdan vuracak bir karakter. Kule çok kötü oldu. Abi bu kule gitti. Ben niye böyle oynadım ya? Çok kötü oynadım bu arada şu anda abi. Gel. Şöyle abi hemen burayı bir halledelim. Bu sizi zorlar. Çok güzel abi. İkisinde abi şu iskelet ordusu çok işe yarıyor ya cidden. Şöyle ejderha atayım üstüne. Ya ona fokuslanma ya. Kuleye fokuslansaydın daha iyiydi. Kes lan sesini. Sen kimsin bana bravo diyorsun. Böyle bir kullanım yapalım. Çok güzel bir hasar verdik. Sana bravo. Salak.
Tam bir hasar verdi. Git. Kardeşim kaçar yok. Kule benim. Abi ne koyun oraya ya? Şöyle. Oğlum benim iskeletler daha mı az adamlar? Adam iskeletler niye hep beni yeniyor? Abi yok. Yürü git, seni görmeyeyim ya. Tamam, hala bir maç var. Hala bir maç. Gerçi yirmi dokuz bile verir. Aa, yirmi dokuz varsa bile kazanmış sayılıyorum. Aynen. Yani arkadaşlar düşünün, dün akşam yani dün saat on ikide indirdim telefonuma. Baktım hesap yok, yeni hesap açtım, yeni hesapta full kastım. Dün akşam saat on ikide başladım, bugüne bin kupa. Covid olduğum için derslere giremiyordum ben de. Ne yapayım? İyi bir kule hasarım var. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben daha demin ben iyi oynamadım. Adam kötü oynadı da. Oradan bir kule aldım. Bilmiyorum. Onu da aldım. Şimdi şu sol kule fokuslanacağım. Bunun canı daha yüksek. Önce küçük canlı fokuslanacağım da dur bir. Şunları halletmem lazım. Benimki yedi seviye olur. Aynen. O biraz hasar verir. O kadar. Onunla uğraşmayacağım şimdilik. Şöyle bir ok kullanayım. Aynen. Tamamdır. Şimdi bir buçuk, bir dakika, iki dakikamız var. Çok kötü bir zaman bu. Uzun bir zaman. Bir dakika kasa gene iyi. Hani iki, ikisi hızlandırıcı da veriyor. Aga şu mezarlığa sinir oluyorum. Herkes onu kullanıyor. Mezarlık nedir? Herkes, bütün tomruklar onu kullanıyorlar. A tomruk demişim şey. Neydi o? Top kaç mıydı? İskelete ihtiyacım var, var ve iskeletim yok benim. Büyük basar verdi. Hiç sıkıntı yok. Şöyle aldım. Şimdi atıcı yok. Şöyle koymam lazım. İksir yok. Şöyle kullanmam gerek. Çok iyi oldu bu. Tamam.
Şu anda bütün kulelerimin canı az. Bir anda iki tane olabilir. Bütün kulemi yok edebilir. Çok iyi defans yaptım. Hayır. Böyle. Hayır. Oğlum ben oradan nasıl çıktım lan? Abi oradan çok güzel bir şekilde çıktım bu arada. Bin kupamız da gelsin abi. Getir getir getir. Özel bir teklif. Kaç? iki yüz elli taşa. Dördüncü arena yıldırım. üç bin beş yüz lira. E, o kadar taşım yok. seksen dört lira yatırsan onun yerine ben bunu alırdım. Almayacağım ya, ilgilenmiyorum. Abi şuna bakar mısın? Olduk be. Bu, bu nasıl bir şey? Ben bunu merak ediyorum. Ha, böyle bir şey mi? Ulan ben bunu büyük bir şey zannettim. Güzel zannettim. Bunu biliyoruz. O zaman bir açalım abi şimdi. bin altın, tamam. Yeni kart vermedi ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yeni kart vermedi. O zaman biz bir bunlarla bir savaşımızı yapalım arkadaşlar. Aa, geldi ya, geldi geldi. Bin kupa olduk. Bin kupanın şerefine bir maç yapıyorum. Ama sanki video uzadı gibi ya. sekiz dakika olmuş. Ne uzaması. Devi kestim mi lan ben oradaki? Ben kesemem, adam kesemem diye adam koyacaktım. Kesmişim o zaman. Bunu koyabiliriz. Git git. Şak. Çok güzel oturdu. Böyle de bir hasarımızı verelim. Çok güzel. Birazcık biriktireceğim. Gel buraya. Al sen bunu. Şimdi daha birazcık biriktireceğim.
Şöyle bir kullanalım bunu. Şimdilik. Sonra buraya bir mini P K. Buraya bir topçu koyalım. Slasher. Şu kuleyi aldık. Bakmıyorum bile oraya. Aldık. Çok güzel. O kule. Ne yaptı oraya? Sanırım yanlışlıkla yaptı. Siz arkadakini alsanız ya. Arkadaki bombacıyı. Abi nereye gidiyor bunlar? Neyse de fazla hasar veremedi zaten. iki bir. Koy şunu. Oh, tamam. Çok güzel. Böyle geldiğinde ben direktman bunu uygulayacağım. Bu adam ne yapıyor ya? Bak ikidir boş yere uyguluyor, birisi olsun. Şöyle oynayacağım. Arkaya yardım. Buraya bunu uygulayacağım. Onu oraya attı. Çok güzel. Şu anda iksiri azaldı. Onu attığı için de sonra doldu geri. Tamam, bu kuleyi de aldık. Hayır. Böyle bir atış. Al, çok iyi. Buradan da bu niye? Tamam abi. Kazandık ya. Oh be. Ödül veriyor mu bari? Yok. Alamadık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız dediğim gibi kanalımıza abone olup bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.